Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine AYT'den çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Yarım küre biçimindeki yere sabitlenmiş bir destek kullanılarak bir yük bir kaldıraçla yerden belirli bir yüksekliğe sabit sürat ile kaldırılıyor. Bu işlem sırasında kaldıracın diğer ucuna yere sürekli dik olacak şekilde kuvvet uygulanıyor. Buna göre yükün hareket ettiği süre içerisinde 1, 2, 3 niceliklerin hangileri değişmiştir? Arkadaşlar uygulanan kuvvet F ve yükün de ağırlığına P kadar desem. Bunu aşağı doğru itince arkadaşlar diğeri kol yukarı doğru kalkar ve onun şeklini arkadaşlar şöyle çizelim. Arkadaşlar destek noktasını iyice karartıp desteğe göre tork alacağız. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Uygulanan kuvvet F. Arkadaşlar kuvvetin desteğe olan uzaklığını x kadar desem bu arkadaşlar kuvvet koludur. Yükün de aşağı doğru ağırlığı P kadar, yükün de desteğe olan uzaklığına Y kadar desem şu noktaya karartıp bu noktaya göre tork alır. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. F çarpı ne kadar X eşittir? Arkadaşlar P çarpı Y kadardır. Peki buna göre yükün hareket ettiği sürece arkadaşlar yük yukarı doğru kalkınca yer çekiminden dolayı yük hareket eder. Yükün hareket ettiği süre içinde peki yük aşağı doğru hareket eder. Peki aşağı doğru hareket ettiği sürecinde hangisi değişmiştir? 1. Yükün kaldıracın desteğe dokunduğu yere göre tork. Arkadaşlar torku bu harfle gösteriyoruz. Tork şudur. Ağırlığın torku kuvvet çarpı kuvvet kolu. Yani desteğe göre tork P çarpı arkadaşlar ne kadardır? Y'dir. Aşağı doğru hareket ettiği sürece zaten yükün değeri sabittir. O değişmez. Yalnız aşağı doğru hareket ettiği sürece Y değeri gittikçe ne yapıyor? Azalıyor. Y değeri azaldığı için ağırlığın desteğe göre torku ya da yükün desteğe torku azalır. Azalmış olur. Değişmiştir. Birinci ifade doğru. Kuvvetin büyüklüğü. Yine denklemden bahsedelim. Arkadaşlar aşağı doğru itsek de şu uzaklık x uzaklığı değişmiyor. O sabit. Peki arkadaşlar P ağırlığı sabittir. Arkadaşlar yük aşağı doğru hareket ettiği sürece Y uzaklığı azaldığı için kuvvet değeri azalmıştır. Kuvvetin büyüklüğü azalır. Değişmiştir. İkincisi doğru. Şöyle de düşünülebilir. Ağırlık aşağı doğru hareket ettikçe ağırlığın torku azaldığı için kuvvetin de torku onun kadar azalır. Ona eşit olması lazım. F kuvveti azalır. 3. Yükün yere göre yer çekimi potansiyel enerjisi. Arkadaşlar uygulanan kuvvet F. Şu uzaklığı H kadar desem F çarpı H kadarlık bir iş yapmış oluruz. Kuvvetin yaptığı işin tamamı sabit süratle hareket edince kinetiğe dönüşmez. Yapılan işin tamamı potansiyel enerjiye dönüşür. Potansiyel enerji kadar bir iş yapmışızdır. Bu yer çekimi potansiyel enerji artar. Arkadaşlar üçüncü ifade doğru. 1, 2, 3 cevap şıkkı E olur.